Sevgili gençler merhaba. Çemberde yay uzunluğu ile karşınızdayım. Çemberde yay uzunluğunu nasıl bulacağız? Bir çember çizelim. Merkezi ve burası da yarıçapı. Çemberin merkez açısı 360 derecedir. 360 derece 2pi radyana karşılık gelir. Ve çemberin çevresi merkez açının radyan türünden ölçüsü ile yarıçapın çarpımına eşittir. Ya da çap çarpı pi de diyebiliriz. Çap nedir? Yarıçapın iki katıydı. Çemberde bir dilim oluştursak acaba bu dilimin yay uzunluğunu nasıl bulabiliriz? Buraya A ve B uzunluğu dersem AB yayının uzunluğu 2 pi r tamamıydı. Yani 360 dereceydi. Merkez açımız alfa olursa alfa bölü 360'tır. Ya da derece bölü 180 radyan bölü pi bağıntımızdan alfayı radyana çevirirseniz, mesela teta radyan olmuş olsa yarıçapımız r ise bu AB yay uzunluğunu merkez açının radyan türünden ölçüsü çarpı yarıçap ile bulabiliriz. Sorulara geçelim. Çemberin çevresi ne kadardır diyor. Arkadaşlar AB çap olduğuna göre çapı göre çevre açı 90 derecedir. Dik kenarlar 2 kök 5 ve 4 kök 5 ise hipotenüs küçük uzunluğun kök 5 katıdır. Yani 10 birimdir. Yarıçapımız buradan 5 birim çıkar. Çevresi 2 pi r olduğuna göre 2 pi çarpı 5'ten 10 pi birim olarak buluruz. Aşağıda ABCD karesinin çevrel çemberi çizilmiştir. AB uzunluğu 8 birim, çemberin çevresi nedir diye soruyor. Gençler burası kare olduğuna göre çapı gören çevre açı 90 derece olacaktır. AB uzunluğu 8 birim ve kare olması sebebiyle DB uzunluğu 8 kök 2'dir. Burada çap olduğu için yarıçapımız 4 kök 2 olacaktır. Bu halde çemberin çevresi 2 pi r'den r yerine 4 kök 2 yazarsam 8 kök 2 pi olarak buluruz. Uzunluğu 8 birim olan AB doğru parçasına aşağıdaki gibi 4 adet yarım çember yayı çizilmiştir. Buna göre çizilen bu yayların uzunlukları toplamı kaç pi birimdir diye soruyor. Bu soruyu daha iyi anlamak için bir tane çember çizelim.
Buranın da çapını çizelim. Şimdi çap yayı iki eş parçaya bölme sebebiyle üst yay alt yaya eşittir. Peki başka bir tane doğru parça çizelim. Buraya iki tane yarım çember yayı çizelim. Burasının yarıçapı biraz büyük olsun. Şunun yarıçapı biraz küçük olsun. Bir tane de altına yarım bir çember çizelim. Şimdi bunu örnekle vermek daha belki kolaylık sağlar sizi görme açısından. Buraya 4 birim alalım yarıçapını. Buna 2 birim alalım. 4 ise o zaman bu yay uzunluğu 4pi'dir. 2 ise burası da 2pi'dir. Çapımız yeşil çember için çap 6pi oldu. Pardon. Çap 8, 10, 12 oldu. Yarı çapımız 6 oldu. 6 ise o halde yay uzunluğumuz da 6pi yapar. Gördüğünüz gibi üst yayların toplamı alt yayın toplamına eşittir. Veya şöyle diyebilirsiniz. Buradan birleştirirsem uç noktaları pembelerin toplamı yeşil yayın uzunluğuna eşit olacaktır. Buradan hareketle kırmızı olan şu yayların uzunlukları toplamı, yani yarım yayların toplamları alttaki mavi renkli yarım yayların toplamına eşittir. Peki direkt biz o zaman bunları toplarsak bize pembeyi verecek. Çap uzunluğu 8 birim olduğuna göre yarıçap uzunluğu da 4 birim olacaktır. Merkez açı 180 derece olduğu için bu yayın uzunluğu 4pi'dir. Demek ki kırmızı olan yarım yayların toplamı 4pi, mavi olan yarım yayların toplamı 4pi, toplam buradan 8pi olur. AB yay uzunluğunu 9 birim vermiş ve yarıçapları da burada iki farklı çember var. Merkezleri çakışık iki tane çember yayı verilmiş. Buna göre diyor AB ve CD çember yaylarının merkezi O noktası olduğuna göre boyalı bölgenin çevresi nedir diye sormuş. Sevgili gençler, bunu benzerlik yardımıyla yapalım. Benzerlikleri oranları 12 bölü 16 eşittir 9 bölü CD uzunluğuna x diyelim. Bunu da sadeleştirelim. 4'e bölersem 3, 4'e bölersem 4. 3'ün 3 katı 9 olduğuna göre 4'ün de 3 katı 12'dir. Yani DC uzunluğu 12 birimdir. Bura 4 ise AD uzunluğu 4 olacak ve boyalı bölgenin çevresi 4, 4, 8, 12 ve 9'un toplamından 29 birim olarak bulabiliriz. İkinci bir yöntem.
O açısının merkez açısına teta radyan diyecek olursam teta'yı bulabilirim. Teta çarpı yarıçap bana yay uzunluğunu yani 9'u verir. Teta buradan 9 bölü 12'den 3 bölü 4 olur. O halde DC yayın uzunluğunu merkez açının radyan türünden ölçüsü çarpı yarıçap ile bulabilirim. Teta'mız 3 bölü 4 çarpı yarıçapımız da 16'dır. Sadeleştirirsek 12 birim olarak bu şekilde de bulabilirsiniz. O merkez ve iki tane de dikme var burada. Geriye ne kaldı o halde? Tam açı 360 derece olduğuna göre bura alfa ise burası 180 eksi alfadır. Boyalı bölgenin çevreleri toplamını soruyor. Sevgili gençler, burası yarıçap olduğu için bu uzunluklar dörder birimdir. Peki yayların uzunluklarını nasıl bulacağız? Şunların ve buranın toplamını nasıl bulacağız? Bunları birleştirebilirsiniz. Merkez açıların toplamları 180 derece yapar. Yani ikisini birleştirdiğiniz zaman şöyle çizemedim. Şu şekilde. Burayı mesela alfa alırsam burası 180 eksi alfa olacak. Ve yarıçapta 4 birim olacak. Bizden bu yayın uzunluğunu soruyor. 180 çarpı yani radyan çarpı yarıçap olduğu için pi çarpı 4'ten 4 pi. O halde kırmızı yayların toplamları 4 pi ve 4 tane de yarıçap olduğu için 4 çarpı 4'ten 4 pi artı 16 olarak bulunur. ABCD karesinin içine B merkezi çeyrek çember çizilmiştir. BD köşegendir. Boyalı bölgelerin çevrelerinin farkını bul diye sormuş. Buralar dörder birim. Şimdi bizden ne istiyor? Sarı olan boyalı bölgelerin çevreleri farkını istiyor. Şimdi buranın bundan farkı 0. Aynı şekilde karede köşegen açıortay olması sebebiyle bu yay da bu yaya eşittir. Bunların farkı da 0. Demek ki bizim bulacağımız şu uzunlukla bu uzunluğun farkını bulacağız. Peki bunları bulalım. Burası yarı çaptır. Neden? Çünkü burası B merkezli çeyrek çember olduğu için burası yarıçap yani 4 birimdir. Karede köşegen uzunluğu kenarın kök katı. Neden? Çünkü burası 45 45 90 üçgenidir. O halde bu uzunluğun tamamı 4 kök 2'dir. Şu kısma, onda farklı renk alayım.
Şu kısma ne kalacak? 4 kök 2 eksi 4 kalacak. Demek ki bunların farkı 4 kök 2 eksi 4. Şuraya F noktası diyelim. DF uzunluğunu verecek. Eksi FB uzunluğunda 4 birim olduğuna göre 4 kök 2 eksi 8 olarak buluruz. Ya da 4'ten çıkarırsak 4 eksi 4 kök 2 eksi 4 dersem yani 8 eksi 4 kök 2. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda BA ve CD çaplı çemberler çizilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin çevresi kaç santimdir diye soruyor. Sevgili gençler, boyalı olan şekil iki tane çemberin arasında kalmış. O halde bu çemberlerin çevresini nasıl buluyorduk? 2pi çarpı r ya da çap çarpı pi diyorduk. Her iki çemberin de çapını bildiğime göre çap çarpı pi bana çevresini verecek. Yani küçük çemberin çevresi 5 çarpı pi'dir. Büyük çemberin çapı ise 11 olduğuna göre bunun çevresi de 11 pi'dir. O halde çevresi toplamı 11 pi artı 5 pi eşittir 16 pi birim olarak buluruz. AB çaplı yarım çemberin iç bölgesinde şekildeki gibi 3 adet yarım çember çizilmiştir. AB uzunluğu 24 birim olduğuna göre diyor, boyalı bölgenin çevreleri toplamı ne kadardır diye sormuş. Sevgili gençler, bunun yarıçapı 12'dir. O halde şu yayın toplam uzunluğu 12 pi'dir. Bu uzunluk da kırmızıların toplamına eşitti. O da 12 pi. Toplarsam 24 pi yapar. O merkezi çembere AT ışını T noktasında T'dir. Bize BT yayının uzunluğunu soruyor. Sevgili gençler, merkezden T noktasına çizilen yarıçap daima diktir. O halde burası da 45 derecedir. 45'in karşısı 8 ise bu 45'in karşısı 8'dir. Yani ikizkenar dik üçgendir. O halde yeşil olan BT yayının uzunluğunu nasıl bulacağım? İstersem 2 pi r çarpı 45 bölü 360'ı kullanırım. İstersem 45 derecenin pi bölü 4 radyan olduğunu biliyorum. Pi bölü 4 radyan çarpı yarıçap eşittir 2 pi olarak buluruz. Şunlardan devam ettireyim isterseniz onu da görelim. Yarıçap 8 ise 16 pi çarpı 45 ile 360 sadeleşir 1 bölü 8. Buradan da 2 pi olarak buluruz.
Birim kareli zeminde çizilen ABCD dikdörtgeninin kenarları üzerinde A, B, C, D ve E noktaları merkez kabul eden çemberler çizilmiş. Buna göre bu çemberler arasında kalan boyalı bölgenin çevresi ne kadardır diye sormuş. Sevgili gençler, bu birim kareli olduğuna göre demek ki bunların her biri bir birim olacaktır. Bu çemberin yarıçapı 3 birim. Bunun yarıçapı 1 birim. Bunun yarıçapı 1 birim, 2 birim ve 2 birimdir. Merkez açısından çözeceğim. Burası 90 derece olduğuna göre yani pi bölü 2 radyan çarpı yarıçap 3 olduğuna göre demek ki bu yayın uzunluğu 3 pi bölü 2'ymiş. Burası yine 90 derece. Pi bölü 2 ile 1'i çarparsam artı pi bölü 2 radyan olacak. Burada yarıçapımız 1 birim ve merkez açımız 180 derece. Yani pi radyan olduğu için bu yayın uzunluğu pi birim. Burası 90 derece. 90 pi bölü 2 çarpı 2 dersem ikiler gider. O halde bu yayın uzunluğu da pi olacaktır. Aynı şekilde bu da buna özdeş olduğu için bu da pi olacaktır. Artı pi. Buranın toplamı 4 pi bölü 2'den 2 pi. 3 pi de buradan geliyor. Toplarsam 5 pi bulunur. O merkezli çembere AK ve AL teğet doğruları çizilmiştir. KAL açısı 120 derece. Sevgili gençler, şurada bir hatırlatma yapalım. Bir çembere dıştan çizilen teğet uzunlukları eşittir. Ve bu yayın ölçüsü ile buradaki açının toplamı daima 180 derecedir. Alfa artı beta eşittir 180 derece. Hatta devam ettirebilirsiniz. İki tane çember olsa, bunların bir ortak teğeti olmuş olsa, buradaki yayın uzunluğuna A, yayın uzunluğuna B, buraya da alfa dersiniz. A, B ve alfanın toplamı, burada kaç çember var? İki tane. O zaman iki tane 180 şeklinde söyleyebilirsiniz. Aslında bu kurallar nereden geliyor? Merkezden. Buraya çizdiğiniz 90, merkezleri birleştirdiniz. Burada da buraya birleştirdiniz. 90 derece oldu. Bu bir beşgen olduğu için iç açılar toplamı 540 dereceden ne kalacak geriye? A artı B'ye de 360 derece kalacaktır. Şimdi soruya dönüş yapalım. Bu KL'yi birleştirirsem dıştan çizilen teğetler eşit demiştik. 120 ise geriye kaldı 60. 30'ar derecedir. Yani 30'un karşısında 6 kök 3 varsa 120'nin karşısında kök 3 katından 18 olacaktır.
Burası A açısı 120 derece ise yayın ölçüsü 60 derecedir. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Yani burası da 60 derece. Ne oldu burası? Eşkenar üçgen oldu. Yani bu çemberin yarıçapı 18 birimdir. Bizden KML yayını soruyor. Yani şu yayın uzunluğunu soruyor. Şimdi gençlerim KL yayı 60 derece ise geriye 300 derece kaldı. İster 300 dereceyi 5pi bölü 3 yani 60'ın 5 katı şeklinde yazabilirsiniz. O halde KML yayının uzunluğu eşittir. Merkez açının ölçüsü 5pi bölü 3. Yarıçap da 18. Buradan da sadeleştirdim. 30 pi birim olarak buluruz. Seçenekler yanlış.